İkinci set günümüz. Bir 6-7 saat uyuyup geldik buraya. Şu an bir bebek gelecek sahneye. Sen nasıl güzel bir şeysin. Oynadın mı daha önce?
İlk olacak.
Ciddi misin sen?
İlk.
Oley. İsmi?
Zehra Naz.
Zehra Naz. Zehra mı diyorsunuz?
Zehra diyoruz.
Biliyor mu ismini?
Biliyor.
Zehra. Sufi'den sonra ilk defa bir bebekle çalışacağım. Bakalım neler olacak. Teşekkürler tekrar. Zehra 10 numara bir oyun sergiledi. Şu anda set temizleniyor.
Elinde gelsin bence.
Abi anlattılar mı? Yapar mısın? Sen şuradan cool bir şekilde yürüyeceksin. Sırtını alacağım. O pozu vereceğim. Yalnız şöyle isteyeceğim senden, şöyle mi? İstersen de biraz daha döndürebilirim. Yes sir. Şimdi pilot sahnemizi çekiyoruz. Freestyle alanını söyle, onun içinde kalsın. Şimdi böyle gözlüğünü çıkartıp tak bir like basacaksın. Aynen kameraya. Hep kameradasın. Oyuncumuz hazır. Konsantrasyon. Like yapacak kaptan pilot. Kayıttayız. Oyun. Süpersin. Ve en iyi oyuncularımızdan Ticari. Hiç hareket etmiyormuş. Rengi sarı, o yüzden ismi Ticari. Arkadaşımın kedisi. Nasıl keyifler?
Harika. Kedi meşhur oluyor. Ben de onun üzerinden prim yapabilir miyim acaba bir
Bu yaparsın. Grumpy Cat var bir tane, milyon dolar kazanıyor. Olur vallahi bu. Tamamız değil mi? Tamamız. Süper abi. Şimdi civciv geliyor. Diyorsunuz ki ne çekiyor bunlar? Ya şu anda yayında bu reklam. Girip bakın. Pegasus Hava Yolları'nın bütün sosyal medya kanallarında bu çekilen videoları izleyebileceksiniz. Civciv geliyor. Sıkıldın mı abi?
240 olunca.
Yok abi, iyiyim. Sen sıkıldın.
Yok, niye sıkılalım?
Şimdi civciv bu yumurta kutusunun içinden şu yumurtaları kırarak çıkacak. Ya kırarak çıkmayacak da kırmış. Az önce kırmışı çekeceğiz. Çekmediğimiz kalmadı. Hayvan, insan, bunları bitirdik. Şimdi yaklaşık böyle bir 100 plan falan, 100'den de fazla bu tip şeyler çekeceğiz. Yeni yıldız. Şimdi müşterimize ne deniyor buna? Replay mi deniyor?
Playback.
Playback yapıyoruz. Biz buradan playback yapıyoruz. Müşteri de şurada izliyor. Şu müşteri. Pof.
O biraz fazla dökülmüş ama en güzel yeri var. Hummalı çalışmamız devam ediyor. Zafer abi hayatımızı kurtarıyor. Zafer abi benim kameram, benim bir tane YouTube kanalım var. Tunç Top.
Tamam. Ben bakacağım zaten.
Bak. Zafer abiyle de ayrı bir video yapacağım.
İzleyeceğim muhakkak.
Balat'a geldiğinde seninle bir bölüm yapmamız lazım.
Tamam. Tamam. Tamam yaparız.
Sinema anıları.
Tamam.
Eşkıya filminden ne istersen Zafer abi orada.
Ağır roman çekti bana.
Vallahi.
Sinemada.
Abi çok iyi ya.
Evet.
Neciydin abi Ağır Roman'da?
Sette çalıştım.
Sette. O zaman kaç sene önce o?
97 galiba.
İyi, 20 sene önce.
20 sene olmuş.
Vay be.
Şöyle söyleyeyim, yani şimdiye kadar çektiğim en zor filmlerden biridir.
Ağır Roman mı?
Ağır roman. Tarla başında, Dolapdere'de. Yani o sokağa girilmiyor biliyorsun oralar.
O zamanlar iyice sakat değil mi?
Polis de zaten giremiyor.
Nasıl çektiniz?
Adamlarla anlaştık mafyayla. <laughs> Onlar iki tane adamını verdiler. Hesapta işte bizi koruyorlar falan bir şey yaptıkları yok.
Süper. Ha.
Yani haplanan, alkolü alan gece dalıyordu.
Ama çok güzel film o.
Evet, güzel filmdi.
Vallahi çok güzel film.
Yani
Her sahnesinde var mısın sen onun?
çalıştık.
O Müjdat'ın evinde falan.
Tabii tabii.
Abi seninle bir bölüm yapacağız, oraya sakla. Anlatacağız orada.
Tamam.
Eyvallah. İşte gerçek setçi. Korkunun içine setçi kaçtı burada.
Ben setçiymişim, haberim yok.
Memnun musun çekimlerden?
<clears throat> Çok memnunum.
Yorgunluk var mı?
Güzel var.
Vallahi.
Valla
Ben bugün dünden daha az yorgunum ya nedense. Kaçta yattın?
2,5 falan herhalde.
Saçmalamayınız ya.
Evet.
Bu tarz bir lollipopunuz var mı büyükçene?
Var. Var.
Tamam. Kredi kartını.
1, 2, 3. Ve karşınızda Lazer Bülbül. Korgin Ağır Roman 2 çekiliyormuş. Zafer abi <laughs> seni yanına alıyor Ağır Roman.
Çok isterim gerçekten.
Yalnız yıllar sonra çekseler çok güzel olmaz mı abi? Ağır Roman 2. Na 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 na. Son plan mı?
Son plan. Bugün çok iyi.
Bugün erken mi bitiriyoruz abi?
Bugün bir tık erken bitiriyoruz, evet.
Sabah kaçta başlayacağız?
Sabah 8 kahvaltı, 9 kamera.
7 kalkış.